Eşler arasında efendim e, dikkat etmek gerekir ve zulüm sayılabilecek, e, insanın onurunu zedeleyecek, insana yakışmayan şeyler ki her gün benzerlerini biz zaten medyada duyuyoruz. E, maalesef bizim medyamızın şöyle bir e, hatası mı var diye düşünüyorum. E, bir hadiseyi çok böyle ballandıra ballandıra e, aktarıyorlar. Ben mesela Avrupa'da e, bulunduğum günlerde, bulunduğumuz yani konferanslara, şuraya buraya gittiğimizde e, netice itibariyle e, televizyon görüyorsunuz. Televizyonlarda haberler başlıyor. Haberler en fazla iki dakika. İki dakikada haberler bitiyor. Bizde işte bir saat sürüyor haberler genellikle ve bisikletle birine kediye çarpmışsa o bile haber. Çarpmasın kediye tabii de önemli bisikletin kediye çarpması. Kedi için canımız incinir. Bisikletli için de zarar, zarar görmesin diye temenni ederiz de yani çok detaya giriliyor ve hiç gündemde olmayan, insanların gündemini kuşatmaması gereken şeyler gündemin ilk parçası haline getiriliyor. Bu doğru değil yani. Biz çok allandıra ballandıra anlatıyoruz. Ee, olmayan şeyi akla getiriyoruz ve özellikle bu tabii bazı programlar için çok daha girift bir noktaya geliyor. Aile düzeni sarsılıyor. İnsan öldürmenin çeşitlerini öğreniyor insanlar. Özellikle dizilerin bir kısmında, şiddet içeriği olan dizilerin bir kısmında hakikaten şiddet görüyorsunuz. Yani öyle şeyler üretiliyor ki nasıl öldürme sahneleri kimsenin aklına gelmiyor. Bu konuda kendilerini çok böyle e, efendim işkence türleri üreten bir mekanizmanın karşısında bulunuyor, buluyorsunuz kendinizi. Geçen bir, bir yerde izledim. Adamın boğazına çimento döküyorlar. Yani ya bu şeytanın aklına gelmez böyle bir şey. Şeytanın aklına gelmez. Nereden almışlarsa bu tür sahneleri, nereden peydalanmışsa böyle rezillikleri izlemek zorunda kalıyorsunuz. Efendim, on dört yaşındaki çocuklar, yani on dört, on beş, on üç yaşındaki çocuklar birbirleriyle kıyasıya savaşıyorlar. Birbirlerini yumrukluyorlar, bıçaklıyorlar. Yere düşene bir daha kafasına, bir daha kafasına. Ya bu işkenceyi, bu şiddeti, bu ins- insansızlığı, bu insafsızlığı, bu vicdansızlığı nereden öğrendiniz? Kim öğretti size? Nereden bunları izlediniz? Bunlar sosyal medyada mı paylaşılıyor? Bazı internet sitelerinde mi paylaşılıyor? Bu iğrenç görüntüler, ben anlamakta zorlanıyorum. Bunlara mutlak manada bir sınır getirilmesi gerekir. Yoksa çok daha feci şeylere muhatap olur, muhatap olabiliriz. İşte alıyorlar bir, bir hadiseyi paylaşıyorlar. Sonra onu bir anda, yani medyada bir, bir haber olur, bir fotoğraf olur. İlki nasıl yorumlarsa arkadakilerin hepsi e, onun kulu kölesi gibi aynı yorumu tekrar ediyorlar ve akıl ve izan yok yani. O yorumlarda akıl göremiyorsunuz, insaf göremiyorsunuz, vicdan göremiyorsunuz.
Onun için çok dikkatli olmak gerekir. Yani e, efendim bir tanınan biri vefat ediyor. Tanınan biri vefat ediyor. Bir sanatçı vefat ediyor. Bir dizi oyuncusu, bir futbolcu. on gün boyunca adamın mal varlığını konuşuyoruz. Ya size ne kardeşim? Adamın mal varlığı var yok. Çoluk çocuğu kendi aralarında paylaşırlar. Aile, sülale kendi arasında paylaşır. yirmi gün, bir ay boyunca, belki bir ömür boyunca sürekli adamın var, mal varlığı konuşuluyor yani. Bize ne kardeşim ya? Bize ne? Kazanmış, yiyor yemiş, Allah afiyet olsun, helalinden kazanmış, helalinden yer inşallah. O yemese evlatları yer, neyse ailesi yer, kendi ailesi çözecek bir iş. Bir anda bu varlıklar, bu varlık adamın isminin önüne geçiyor. Adamı andıkça bu varlıkla anılıyor. Günah, yazık. Bu defa haram olan şeyler bu. Kişinin kendi varlığıyla uğraşmak, ilgilenmek, aile mahremiyeti açısından. Bu konuda ailenin de dikkat etmesi gerekir. Mahremiyeti bozacak olan şeylerden uzak, uzak durmaları gerekir. Niye medya karşısında tartışıyorsunuz ya? Kendi aile meclisinde bir araya gelin, üç beş anne baba evlatı neyse kimse kendi aranızda çözün bu işleri. Sonra da bunu medya istismar etmesin. Medyanın eline düştünüz mü yalanı doğruyu birbirine karıştırıyor. Yalan bir, bir doğruya elli tane de yalan ekliyorlar. Ve toplumdaki o düzeni, sevgiyi, saygıyı, kardeşliği, öfkesizliği e, engelliyor bu. Saygıyı engelliyor, sevgiyi engelliyor. E, birbirlerinin malına, mülküne, efendim iffetine, varlığına, sağlığına, mutluluğuna düşman olan kişiler yetişmeye başlıyor. Bu şiddete dönüşüyor, kadın öldürmeye dönüşüyor, kadına işkenceye dönüşüyor, çocuk kaçırmalara dönüşüyor, çocuklara işkenceye dönüşüyor. İğrenç şeylerle muhatap oluyorsunuz. Toplum olarak biz bunları e, efendim toplum olarak bunları hak etmiyoruz. Onun için vasiyet konusunda yani öldükten sonra kişinin vasiyeti dine göre ayrılabilir. Kişi başka türlü de ayırmak istiyorsa kendi bileceği şey. Ama benim hep tavsiyem olmuştur. Bu bir talim şey değil, bu bir fetva, bir talimat değil, bu bir öngörü, benim öngörüm. Sizler, e, babalar, anneler, ileride problem olacağını düşünüyorsanız kendinizi güvene almak koşuluyla evlatlarınıza güvenmek, güven, güvenin de her şeyi ona bırakmayın yani. Ama kendinizi de güvenceye aldıktan sonra, güvene aldıktan sonra malınızı hayatınızdayken evlatlarınıza, kişiyi kime paylaşacaksanız paylaşırsanız en azından bu kavgalara engel olursunuz. Ama daha sonra bir olay değil bu, sadece ünlüler değil, işte bir bankacı ölür veya bir iş adamı ölür, bir fabrikatör ölür. Aynı şeyleri siz medyada izlersiniz. Aile fertlerinin birbiriyle kavga ettiğini, savaştığını, birbirlerini tenkil ettiklerini, birbirlerinin aleyhinde ağır konuştuklarını, medya zaten bunu körüklüyor. Hadi konuş, hadi konuş diyor. Bak sen hakkını yediler diyor. Adamı konuşturacak, sinirlendirecek, kin, kinlendirecek sözler söylemeye devam ediyorlar. Aile düzenimiz alt üst oluyor. Ne için? Bir vasiyetten dolayı.
Onun için çok dikkatli olmak gerekir efendim diye e, ölmeden önce vasiyet. Zaten vasiyet bazen e, eksik yapılabiliyor. Çok ölmek üzereyken veya çok yaşlandıktan sonra doksan yaşına gelmiş adam, diyelim X adam seksen yaşına gelmiş, ondan sonra vasiyet ediyor. Oradaki vasiyeti ni temkinli karşılamak gerekir. Acaba ruh sağlığı yerinde, akıl sağlığı yerindeyken mi yaptı? Yani aklı başındayken babalar, anneler bu konuda tedbirli davranın. Ha, isteyen tabii ki öldükten sonrayı sonra Kur'an'ın ölçülerine bırakır veya başka türlü paylaşacaksa kendi bileceği iş. Biz tabii Kur'an'ın ölçülerine göre paylaşın deriz. Ee, efendim hayattayken de bunu paylaşabilir. Peki eşler arasında e, hangi tavırlar doğru değil? Söylentilere kulak asmayın. E, beyler, bayanlar, evli çiftler. Birbirinizi dinleyin. Hüküm vermeyin hemen. Böyle bir anda dolduruşa gelip de birinin sözüne inanıp da kanıp da hemen acil bir şekilde intikam almaya ve bağırmaya, çağırmaya girişmeyin. Söylentiler içerisinde, söylenti, konuşulan şeylerin yarısının yalan olabileceğini e, düşünün. Aileniz, aile düzeninizi sağ, bozmaya çalışan kötü niyetli insanların var olabileceğini düşünün. Bazı insanların söylentiyle sizin aile düzeninizi bozmaya çalıştıklarına, çalıştıkları ihtimalini göz ardı etmeyiniz. Onun için söylentiyle hareket etmeyin. Birbirinizi dinleyin. Ne oldu? Gel bir konuş bakalım. Konuşmadan hırgür kavga çıkıyor. Bir konuş bakayım. Netice itibariyle. Dün mü bugün mü bir haber işte. Karı koca beraber gidiyorlar, mahkemede boşanıyorlar, dilekçe veriyorlar. Arabada adam kadını, karısını da öldürüyor. Yani deme işte boşama için mahkemeye gittiniz. Karşılıklı rıza ile e, efendim e, dilekçe verdiniz. İki tarafın da makul ölçülü davranması gerekir. Heyecanla bir anda dolduruşa gelip, dolduruşa getirilip lütfen bir şey yapmayın. Kocanın öfkesine yenik düşerek üç boşama hakkını bir defada kullanması, dinin vermiş olduğu yetkiyi kötü niyetle kullanması haramdır. Bir kadını bir anda boşamak dinen, boşamak dinen haramdır. Mahkeme bile ne diyor? Hakim diyor ki gidin bir düşünün bakalım. Üç ay daha erteledik boşamayı diyor. Şiddetli bir geçimsizlik, bir tehdit söz konusu değilse, bir hayat tehlikesi yoksa hakim süreci uzatmaya çalışıyor ki belki vazgeçerler. Kur'an da bu süreci uzatıyor. Ne diyor? Boşanacaksanız eşinizle bir talak verin ve iki şahit bulun diyor. Bir anda hemen sinirlenip boşama diyor. Git şahit bul diyor. Şahit bulma bir zaman alır. Gelen şahit boşamadan vazgeçirebilir. Makul bir şahitse.
Boşa, bir talakla boşayın, bekleyin diyor. İki, bir iki ay bekleyin, belli bir süreç var. Ondan sonra yeniden eğer düşünüyorsanız yeniden şahit tutun, yeniden bir talak daha boşayın. Bir anda üç hakkı kullanmayın diyor. Zulmedersiniz kadına. Tabi dinin bir bölümünü alıyorlar, bir bölümünü saklıyorlar. Bu nedenle de e, dini do- doğru değerlendirme, e, efendim doğru anlama noktasında tabii ki e, o şeyi, tercihi kaçırıyoruz maalesef. Fırsatı kaçırıyoruz. Kadın kocasını terk etmesi. Geçen yayınımızda da vardı. E, dört tane çocuğu var. Bağlandı telefona. Belki hatırlarsınız. E, dört çocuğu var. on beş günde bir birine kaçıyor kadın. İnternetten birilerini, ahlaksız birilerini buluyor. Ahlaksız diyorum çünkü niçin, niçin ahlaksız? Evli olan bir kadın kendisine geliyorsa bunun ahlaksızlık olduğunu bilmesi gerekir. Oradaki erkeğin çok iffetli, namuslu, dürüst davranması gerekir. Sen benim dünya ahiret bacımsın, kocana git demesi lazım. İffetli adam bunu söyler. İffetsiz adam fırsattan istifade eder. Kadının kocası, kocası veya kocanın karısını terk etmesi haksızlıktır. Kadınların da bu dönemde çok çok terk ettiklerini görüyoruz maalesef. Ki biliyorsunuz hep kadınlardan yana konuşurum. Onlara dikkat olunma, onlara karşı saygılı olunması gerektiğini, şiddet uygulayamadığınızı, kadınların hakkını, hukukuna riayet etmeniz gerektiğini, efendim kadınların e, sözlerine itibar etmeniz gerektiğini hep söyleyen, bu konuda hayli çok konuşan bir insanım ama bu dönem, son dönemlerde kadınlarda da garip bir hal söz konusu. Bunu da söylemek lazım. Kocasını terk ediyor, çocuğunu terk ediyor, ailesini terk ediyor, gidiyor. Macera peşinde koşuyor. Sonra darbe yiyor, geri geliyor. Geliyor, koca da çoğu kez kabul ediyor, çoğu kez işte kavgalar başlıyor, cinayetlere varıncaya kadar maalesef e, feci şeylerle karşılaşabiliyoruz.